Yapımı için tenceremize sütlerimizi koyuyoruz. 2 paket süt atıyoruz şimdi ilk etapta. Sütlerimizi güzelce tencerenin içine koyduk.
Ben kaşık vereyim sana daha.
Sonra şekerimizi evet dolduruyoruz. Evet. Sütümüzün içine birinci bardağımızı attık.
Bir bardak.
Evet. İkinci şekerimizi dolduruyoruz.
Yeter.
Onu da şimdi ekleyeceğiz. Poşetimizin dibini de ekledik. Ondan sonra arkadaşlar iki bardağı attık, karıştırıyoruz.
Bir bardak.
Şekeri iyice içine yediriyoruz. Daha hızlı. Arkadaşlar şimdi bir tane yumurta sarısını içine attık. Karıştırmaya devam ediyoruz. Yumurta sarısını iyice karıştırın arkadaşlar. Efsane sütlaç tarifini veriyoruz. Evet arkadaşlar, bunu hiçbir yerde göremezsiniz, bulamazsınız. 6 kaşık nişasta atıyoruz şimdi içine. 6 tane yemek kaşığıyla nişastamızı atıyoruz içine arkadaşlar. 4,
4,
evet, 5, 6 mısır nişastası arkadaşlar.
5.
Şimdi arkadaşlar çırpma işlemimiz devam ediyor. Güzelce çırpıyoruz. Hepsi birbirine karışması gerekiyor. Nişastayı, şekeri, ondan sonra yumurtayı iyice karıştırıyoruz. İyice birbirine geçsin diye. Evet arkadaşlar, ocağımızı açtık altını. Tenceremizi koyduk. Şu anda karışımımızı güzelce kaynayana kadar karıştıracağız. Güzel güzel karıştıracağız. Topak topak olmasın içinde. Böyle devam edeceğiz. Yanıyor, altı da yanıyor. Evet, böyle gördüğünüz gibi. Şimdi pirinçlerimizi hazırlıyoruz. Evet, hala kaynıyor arkadaşlar. Daha kaynayacak, kıvamını almaya başlayacak yavaş yavaş. Birazdan yarım bardak kadar haşlanmış pirincimizi atacağız içine arkadaşlar. Evet. Pirincimiz geldi.
Yarım bardak haşlanmış pirinç.
İçine atıyoruz. Evet. Kaşıkla istersen bir kaşıkla. Güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet. Efsane sütlaç geliyor. Evet. Bıkmadan usanmadan arkadaşlar karıştırmaya devam. Hala karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Kaynayana kadar.
Karıştırmaya devam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi koyulaşmaya başladı. Koyulaşmaya başladı. Evet. Gayet güzel kıvamını almaya başlıyor. Gördüğünüz gibi. Muhallebi gibi olmaya başlıyor yavaş yavaş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi kıvamı gayet güzel olmaya başladı. Altını birazcık kısıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kaynarken 2 paket şekerli vanilin atıyoruz içine. Evet. Evet, şimdi kaynadı. Malzememiz hazır durumda. Altını kapattık. Şimdi fırınlama işlemini yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kaselerimize sütlaçlarımızı koyuyoruz. Şöyle kıvamını da göster. Kıvamını da görsünler. Evet, pilavlarla beraber 10 numara 5 yıldız. Tabaklama işlemlerimizi yaptıktan sonra fırınlama işlemini yapacağız arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz tabaklarımıza. Evet, gayet güzel. Evet, tabaklama işlemlerimiz yapılıyor. Sütlaçlarımızı tabaklıyoruz şu anda. Yine buradan doldurmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda fırınlama işlemini yapacağız. Hepsini doldurduk kaselerimizi. Evet arkadaşlar, şimdi fırınlama işlemimizi yapıyoruz. Fırınımızı aldık. 200 dereceye aldık. Üstten ısıtmamızı açtık arkadaşlar. Fırınımıza verdik. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Evet, biraz da su ekliyoruz arkadaşlar. Kaynamasın diye sütlaçlarımız içinde soğuk su ekliyoruz. Arkadaşlar, sütlaçlarımız yemeğe hazır. Gayet güzel. Gayet güzel hazırlandı sütlaçlarımız. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Afiyet bal şeker olsun herkese.